Merhaba. Bugün ikinci dereceden eşitsizlikleri anlatacağım size. Ee, fx eşittir ax kare artı bx artı c küçük, küçük eşittir, büyük, büyük eşittir tarzı denklemlere ben ne diyorum? Ee, ikinci dereceden eşitsizlikler diyorum. Burada delta'nın durumuna bakarak e, kökleri tabloya nasıl yerleştireceğimize karar vereceğiz. Delta sıfırdan büyükse ne var demiştik biz? İki farklı reel kök var demiştim. Peki ben bu iki farklı reel kökü tabloya nasıl yerleştireceğim? Önce küçük olanla başlanır, sonra büyük olan x bir x iki diye yerleştirdim. Kök olduğunu göstermek için birer tane çizgi koyuyorum. A'nın işareti eğer sıfırdan büyükse artıyla başlanır. A'nın işareti sıfırdan küçükse eksiyle başlanır. Ben şu an göstermek için pozitif seçtim. A'nın işareti artıysa, yani artıyla başladım. Sonra kök geldi değiştirdim. Eksi. Kök geldi değiştirdim. Tekrardan artı oldu. Peki delta'nın sıfırdan büyük olduğu yerlerde iki tane köküm vardı ya, daha sonra yine bahsedeceğim ama bu x eksenini iki farklı noktadan keser demek. Yani şunun gibi bir grafiğim olacak anlamına gelir aynı zamanda. Peki delta'nın sıfıra eşit olduğu yerlerde ne demiştik? Eşit iki kök var. Eşit iki kök varsa ben bunu tabloya nasıl yerleştireceğim? X birimde x ikimde burada. O zaman ben buraya iki tane çizgi çekiyorum. İki çizgi çektiğim bir tane de kök olduğunu göstermek için buraya yuvarlak işareti koydum. Yine A'nın işaretine bakarım. A'nın işareti artıysa artı ile başlarım. Çift katlı köklerde işaret değişmez. Artı ile tekrar devam ederim. Eğer A'nın işareti negatifse eksiyle başlarım. Eksiyle devam ederim. Peki delta'nın sıfırdan küçük olduğu yerlerde ne demiştik? Reel kök yok. Peki reel kök yoksa benim tabloma yerleştirebileceğim herhangi bir sayı var mı? Yok. E, tabloya yerleştirebileceğim herhangi bir sayı yoksa burada ne olacak o zaman? A'nın işareti yine pozitif olsun. A'nın işareti pozitifse daima pozitiftir dediğim, ya da A'nın işareti işte negatif olsaydı daima negatiftir diyeceğim. Bak daima negatif, daima pozitif diye bir kelime kullanıyorum. Daha sonra bununla alakalı sorular çözeceğim. E şunu ikisinin de grafik olarak gösterimini bakalım. E, deltamız sıfırdan büyükse ne demiştik? Eşit köküm var. Eşit kök olduğunda grafiğim x eksenine teğet olur. Yani sadece bir noktadan değer ve geçer. Delta'nın sıfırdan küçük olduğu yerlerde reel kök yoktu. X ekseniyle hiç ilgilenmeden ne yapacak? Ya aşağıdan ya yukarıdan bir yerlerden geçecek ama x eksenine hiç değmeyecek.
Şimdi örneklerimize bakalım. X kare eksi beş x artı on dört. Bu şekilde bir eşitsizlik verilmiş. Önce ne yapmam lazım? Çarpanlarına ayrılıyor mu ayrılmıyor mu diye kontrol etmem lazım. Eksi çarptığım zaman eksi on dört, topladığım zaman artı beş. Artı yedi eksi iki çarptığım zaman eksi on dört, topladığım zaman da artı beş veriyor mu? Veriyor. O zaman doğru ayırdım dedim. Demek ki köklerimden bir tanesi eksi yedi, bir tanesi de neymiş? Artı ikiymiş. Tamam. Şimdi tabloya yerleştiriyorum bunları. Önce küçük olan kök, sonra büyük olan köktü. Yazdım. Kök olduğunu göstermek için yine birer tane sıfır koydum. A'nın işaretine bakıyorum. Burada artı bir olduğuna göre artıyla başlıyorum. Kök geldim değiştirdim. Kök geldi değiştirdim. Benden ne istiyor? Büyük olan yerleri istiyor. Tamam, onları da yazdık. Şimdi çözüm kümesini yazacağız. Çözüm kümesinde her zaman şu uç noktaların birisi eksi sonsuz, birisi artı sonsuzdur. Eksi sonsuzdan eksi yediye kadar. Eksi sonsuzlar her zaman açık aralık olmak zorunda. yediye de bakıyorum, dahillik var mı? Yok. O zaman yedide açık aralık oldu. Birleşim iki ve sonsuz aralığı. iki ve sonsuz. Sonsuzlar her zaman açıktı. ikiye bakıyorum, dahil mi? Değil. Dahil değil şeklinde açık parantez yaptım. Peki çözüm kümesini illa bu şekilde yazmak zorunda mıyım? Şu şekilde de yazabilirim. Ö S Y M sever çözüm kümelerini farklı farklı kullanmayı. Reel sayılardan şurayı çıkartsam yine bu iki noktayı verir mi? İki aralığı verir mi? Verir. O zaman reel sayılar eksi, eksi yedi ve iki aralığı diyerek de çözüm kümesini yazabilirim. Bu da olabilir şıklarda, bu da olabilir şıklarda. Dikkat edin. Peki alttaki örneğe baktım. Alttaki örnekte zaten çarpanlarına ayrılmış bir şekilde verilmiş. Ne yapıyorum? Her birini sıfıra eşitliyorum. Sıfıra eşitledim. X eşittir sıfır. Ama burada aslında x kare sıfıra eşit ya. İki tane sıfır olduğu için bunu ne yapıyorum? Çift kat kök kabul ediyorum. Sonra x artı ikim var. X artı x eksi ikim var. X eksi ikiyi sıfıra eşitlersem x eşittir iki yapar. Bir de şuraya bak. X kare eksi dört. Bu aslında iki kare farkı değil mi? Yani x artı iki çarpı x eksi iki değil mi? O zaman bunları ayrı ayrı sıfıra eşitlemem lazım. X artı ikiyi sıfıra eşitlersem eksi iki, x eksi ikiyi sıfıra eşitlersem artı iki. Bak buraya dikkat et. Burada bir iki burada bulduk. Bir iki de burada bulduk. iki tane iki buldum. Çift sayıda iki bulduysam bu da çift Çift katlı kök müdür? Bu da çift katlı köktür. Peki şimdi tablomuza bunları bir yerleştirelim. Küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. Eksi ikim var, sıfırım var ve ikim var. Bunların kök olduğunu göstermek için hemen birer çizgi çekiyorum. Ama dikkat! Burada sıfır çift katlı köktü. O yüzden bir çizgi daha çektim. iki yine çift katlı köktü. O zaman bir çizgi daha çektim. Kök olduğunu göstermek için iç birer tane yuvarlak koyuyorum. Sonra buraya baktım. Eşitlik var, dahillik var değil mi? O zaman bunların içlerini boyuyoruz. Sonra geldim hangi işaretle başlayacağıma bakmaya. Şimdi burada artı işareti, burada da artı işareti, burada da artı işareti. Hep x'in ve x karenin, yani x'lerin e, başına bakıyorum. Pozitif mi negatif mi diye. Her birinde artı olduğuna göre artıların çarpımı artı yapar. Demek ki artıyla başlayacakmışım. Çift katlı kök geldi, değiştiriyor muyum? Değiştirmiyorum, artı ile devam ettim. Çift katlı kök geldi, değiştiriyor muyum? Değiştirmiyorum, artı ile devam ettim. Sonra tek katlı kök geldi, değiştiriyor muyum? Evet, değiştiriyorum. Peki benden nereye istemiş? Küçük olan yerleri istemiş. E, küçük olan yerler neresi sadece? Eksi sonsuz ve eksi iki aralığı. Eksi iki dahil mi? Evet, eksi iki dahil. Sonsuzlar her zaman açık aralık olurdu. Peki burada bir şeye daha dikkat etmen lazım. Tamam, bu aralık benim eksi olduğum yerler ama ben bu sıfırla ikiyi dahil dedim ama aralığımda yok. Ne yapmam lazım? O zaman sıfırı ve ikiyi sadece sayısal değer olarak buraya eklemem lazım. Eğer sadece sayısal değer olarak ekliyorsam süslü parantez dediğimiz şu parantezi yaparsın. Diğer parantezler aralık demek. Yani sıfır, iki şeklinde yazamazsın veya sıfır, iki şeklinde yazamazsın. Bunlar aralık demek. Aralık değil, sıfır ve ikinin sadece kendisi olduğu zaman süslü parantez şeklinde yazarsın. Peki. Bunu da hallettiğimize göre geldik buna. Bunda da ne varmış? X eksi yedi, eksi x artı bir, x artı üç küçük eşittir sıfır. Yine çarpanlarına ayrılmış bir şekilde verilmiş bize. Ne yapmamız lazım? Her birini sıfıra eşitlememiz lazım. sıfıra eşitledim, sıfıra eşitledim ve sıfıra eşitledim. Ne geldi sıfıra eşitlediğim zaman? X eşittir yedi geldi. Burayı sıfıra eşitlediğim zaman ne geldi? X eşittir bir geldi. Burayı sıfıra eşitlediğim zaman ne geldi? X eşittir üç geldi. Peki. Yine küçükten büyüğe doğru yazdım. bir, üç, yedi. Kök olduğunu göstermek için birer tane yuvarlak yazdım. Çift kat kök var mı? Yok. O yüzden sıkıntı da yok. Burada neyim var? Eşitliğim var. Eşitlik varsa bunları ne yapıyordum? İçlerini dolduruyordum. Sonra burada dikkat etmen gereken şey şu. X'in katsayısı artı, x'in katsayısı eksi, x'in katsayısı artı, artı çarpı Eksi çarpı artı. Ne yapar? Eksi yapar değil mi? Demek ki neyle başlamam gerekiyormuş benim? Eksiyle başlamam gerekiyormuş. Eksiyle başladım. Kök geldi değiştirdim artı. Kök geldi değiştirdim eksi. Kök geldi değiştirdim artı. Benden ne istiyor? Küçük olan yerleri istiyor. Yani çözüm kümesine ne yazacakmışım? bir, üç. bir de dahil, üç de dahil. O yüzden köşeli parantez. Birleşim yedi sonsuz. Sonsuzlar her zaman açık aralık olurdu. yedi de ne? Dahil olduğu için e, köşeli parantez yapıyorum. E, eşitsizliklerde bazı kurallar var. Onlar e, eşitsizliklerde eğer paydayı sıfır yapan değer varsa ben çözüm kümesini o değeri almıyorum. Yani kökün içerisini boş bırakıyorum. Paydayı sıfır yapan değer çözüm kümesine alınmazmış. Yani içi boş bırakılırmış. Mutlak değerli bir ifade varsa çift kat kök olarak kabul ediyorum. Çift kat kök kabul ediyorum. Bir taraf daima sıfır olması gerekiyor ve eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapılmaz, sadeleştirilme yapılmaz. Unutmayın, sadeleştirme de yok, içler dışlar çarpımı da yok ve bir taraf daima ne olması gerekiyormuş? Sıfıra eşit olması gerekiyormuş. Mesela şimdi sorumuza bakalım. Burada ne var? Mutlak değer var. Hemen burayı sıfıra eşitledim. X eşittir iki. Nasıl köktü? Çift kat köktü. Burayı sıfıra eşitledim. X eşittir eksi üç. Burayı sıfıra eşitledim. X eşittir dört. Hemen ne yapıyorum? Tablomu yerleştiriyorum. En küçük köküm eksi üç, sonra iki, sonra dört. Birer tane çizgi koydum kök olduğunu göstermek için. Sonra iki dediğim şey çift kat köktü. Demek ki buraya iki tane çizgi koyacakmışım. Dahilliğim de var. İçlerimi dolduruyorum. Peki mutlak değer zaten daima artıdır. Bunun da işaretine baktım artı. Bunun da işaretine baktım artı. Hepsi artı olduğuna göre artıyla başlıyorum. Kök geldi değiştirdim eksi. Kök geldi değiştiriyor muyum? Değiştirmiyorum. Neden? Çift katlı köklerde işaret değişimi yapmıyorduk. Sonra artı. Benden ne istiyor? Büyük olan yerleri istiyor. Peki eksi sonsuzdan eksi üçe, birleşim dörtten sonsuza diye bunları aldım. Ama dikkat, bununla bu dahil mi? Dahil. O zaman ne olması lazım? Köşeli parantez olması lazım. Bir de ben bu ikiyi dahil etmemiş miydim? Dahil etmiştim. O zaman iki de buraya dahil olacak. Tek bir sayı veya sayılar olursa bunu bu şekilde süslü parantez şeklinde gösteriyorduk. Peki. Şimdi böyle bir soru varsa, yani rasyonel ifadeli şeyler varsa ne yapacağız? Bir de ona bakalım. Yukarıya önce çarpanlarını ayırıyorum. yirmi sekiz ne ile neyin çarpımı? yedi ve hmm, dört. Çarptığım zaman yirmi sekiz, topladığım zaman eksi on bir olsun. O zaman her ikisine de eksi eksi yazdım. Oldu sanki. Nasıl yazıyorduk? Şuraya da göstereyim hemen. X eksi yediye x eksi dört. Peki her birini sıfıra eşitledim. X eşittir yedi, x eşittir dört. Alt tarafta da yine iki kare farkı var. Yani x artı dört çarpı x eksi dörttür aslında. Hemen gelip bununla bunu sadeleştiriyor muyuz? Sadeleştirmiyoruz işte. Her bir kökü ayrı ayrı yazmak zorundayız burada. Hemen geldim bunu sıfıra eşitledim. X eşittir eksi dört. Bunu sıfıra eşitledim. X eşittir dört. Bak burada da dört bulmuştum. Burada da dört buldum. İki tane çift sayıda dört bulduysam bu nasıl köktür? Çift katlı köktür. Peki tabloya bunları yerleştirdim şimdi. En küçük köküm kaç? dört, eksi, pardon, eksi dört, dört ve yedi. dört dediğim çift kat köktü. Hemen oraya çift çift kök çizdim. Sonra bunlara tek köklerimi çizdim. Peki dahillik var mı? Dahillik var. O zaman bunların içlerini bir de dolduruyorum. Başka bir kalemle yazayım. Bunların içlerini de doldurdum. Peki üst taraf artı, alt taraf da artı. Demek ki artı ile başlıyorum. Artı ile başladım. Kök geldi değiştirdim. Eksi. Kök geldi değiştiriyor muyum? Çift katta kök değişmezdi. Eksi. Sonra artı. Benden ne istiyor? Küçük olan yerleri istiyor. E, küçük olan yerlerim burası değil mi? Burası. Peki. Haydi yazalım o zaman. Ee, ne geldi? Eksi dört ile yedi. Eksi dört dahil mi? Eksi dört dahil. yedi dahil mi? yedi de dahil. Eğer burası dahil olmasaydı fark dört yazardım ama burada da dahil olduğu için sıkıntı yok. Çözüm kümem neymiş o zaman? Eksi dört ile yedi kapalı aralıymış çözüm kümesi. Eşitsizlik sistemlerimiz var bizim. Birden fazla eşitsizlik varsa eğer ortak çözüm kümelerini kullanırız biz. Nasıl yani? Birinci denklemin çözüm kümesindeki köklerim x bir ve x iki olsun. İkinci denklemin çözüm kümesinde x üç ve x dört olsun. Önce ne yapıyorum? Bütün kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Önce küçükten büyüğe doğru yazıyoruz. İşte x bir, x iki, x üç, x dört şeklinde yazdım. Küçükten büyüğe doğru yazacaksınız yine. Sonra dedim ki burası, burası birinci denklemin satırı olsun. Burası da ikinci denklemin satırı olsun. Birinci denklemin kökleri bunlar da, ikinci denklemin kökleri de bunlar da. Burada ortak çözüm yapmaya çalışacağız. Ortak olan alanı tarayacağız. Burada yine de, e, eşitlik varsa dahil ediyorsun. Eşitlik yoksa dahil etmiyorsun. Çift kat kök varsa çift kat kök olduğunu belirtiyorsun. Ona göre bir sistem oluşturacağız. Mesela sorumuza bakalım. İki tane denklem vermiş ve bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir diye sormuş. Önce ben bunlara birinci denklem ve ikinci denklem diye isim veriyorum ki işim kolaylaşsın diye. Önce birinci denklemin çözüm kümesini bulmaya çalışalım.
E, çarptığım zaman yirmi dört, topladığım zaman artı beşi verecek. Kaçta kaç olur? Artı sekiz eksi üç. Çarptığım zaman yirmi dört, topladığım zaman da artı beşi verir mi? Verir. O zaman birinci denklemin çözümlerinde x eşittir eksi sekiz, bir de x eşittir artı üç gelir. Şimdi ikinci denkleme bakalım. Burayı sıfıra eşitledim. X eşittir sıfır. Burayı sıfıra eşitledim. X eşittir dört geldi. Peki şimdi bunları ne yapıyordum? Küçükten büyüğe doğru yazıyordum önce. En küçük köküm sekiz, sonra sıfır, sonra üç, sonra dört. Yazdım. Sonra diyorum ki burası birinci denklemim, burası da ikinci denklemin kökleri olsun. Birinci denklemin kökleri eksi, eksi sekiz ile üçtü. Dahillik var mı? Dahillik var. O zaman bunları hemen dolduruyorum. İkinci denklemin kökleri sıfır ve dörttü. Şuradaki çizgileri çekmek zorunda değilsiniz. Bu, bu şekilde gösterdim. Birinci denkleme bakıyorum. Artı ile başladık. Artı ile başladım. Kök geldi, değiştirdim. Kök geldi, değiştirdim. Artı. Sonra ikinci denkleme bakıyorum. Yine artı. Artı ile başladım. Kök geldi, değiştirdim. Kök geldi, değiştirdim. Artı diye devam ettim. Şurasının açık olması lazım. Dikkat edin. Burası açık, burası da açık. Sonra nereleri tarayacağız? Birinci denklemde küçük olan aralık demiş. Küçük olan aralık burası. İkinci denklemde büyük olan aralık demiş. Büyük olan yer burası. Her ikisinde de dahil olan yer istiyorum. Her ikisine taradığım alan hangisi? Eksi sekiz ve sıfır aralığı değil mi? Eksi sekiz ve sıfır aralığı. Şimdi buradaki parantezler önemli benim için. sıfır burada dahil değil ama burada dahil. Önemli değil. Bir tanesinde bile dahil olmasa almıyorum. Yani açık aralık halinde olacak. sekiz burada dahil. E burada da dahil aralığın içerisinde. O zaman burası ne olacak? Köşeli parantez olacak. Çözüm kümemiz neymiş? Eksi sekiz kapalı, sıfır açık aralığıymış. Bizim bir de grafikli sorularımız var. Grafikli sorular için yine delta'nın durumlarına göre grafiği yorumlayacağız. Delta sıfırdan büyükse ne var diyorduk? İki tane reel kökümüz var diyorduk. Peki bu iki tane reel kök grafikte nasıl olur? Aslında bu iki reel kök var deyip duruyoruz ya. Bu şu demek. X eksenini iki farklı noktadan keser demek. Bir tanesi x bir, bir tanesi de x iki. İki reel kökün varlığı ne demekmiş? X eksenini iki farklı noktadan keser demekmiş. Tabi a sıfırdan büyükse bu şekilde olur. Eğer a sıfırdan küçükse de bu şekilde olur. Önemli değil şimdilik. Sadece bizim için önemli olan ne? Eğer iki köküm varsa x eksenini iki noktadan kesiyor demek. Peki delta sıfıra eşitse ne diyorduk? Çakışık, eşit kök var diyorduk değil mi? Eşit kök x birde x iki de burada olacak. O zaman ne oldu? Şu şekilde değdi ve geçti. Teğet dediğimiz grafikler oluşacak. X eksenine teğet ise delta sıfırdan büyüktür. Peki delta, pardon, delta sıfıra eşittir. E delta'nın sıfıra eşit olduğunu olduğunda ne var diyorduk? Çakışık Kök var diyorduk. Peki yine a sıfırdan büyükse bu şekilde. Ee, şöyle çizelim onu da. A sıfırdan küçükse de kollar aşağıya doğru bir grafik olur. Delta sıfıra sıfırdan küçükse ne yapacağız? E, delta sıfırdan küçükse e, ne diyorduk? Reel kökümüz yok diyorduk. Reel kök yoksa x eksenine hiç değmeyecek. Ya yukarıda ya da aşağıda ama x eksenine hiç değmeyen grafiklerim olacak. Sorularımıza bakalım. Böyle bir grafik vermiş bana. Bu fx'in grafiği. Fx çarpı x kare artı iki x eksi üç. Önce fx'in köklerini bulacağım. Fx'in kökleri eksi bir ve iki. Ama buraya dikkat et bak. Eksi bir burada nasıl geçmiş? Teğet geçmiş değil mi? Teğetin olduğu yerde ne vardı? Çift katlı köküm vardı. O zaman x eşittir eksi bir. Çift kat kök mü? Evet, çift kök. Sonra x eşittir iki de tek kat kök. Tamam, fx'in köklerini bulduk. Bir de gelelim buradan kök bulmaya. Çarpanlarını ayırmam lazım. Çarptığım zaman eksi üç, topladığım zaman da artı iki olan iki tane sayıya ihtiyacım var benim. Neyle ne olur? Artı üçe eksi bir. Çarptığım zaman eksi üç, topladığım zaman da ikiyi verdi mi? Verdi. Oradan da köklerimizi bulalım. X eşittir eksi üç, x eşittir artı bir. Bütün kökleri bulduğumuza göre ne yapacağız şimdi? Tabloda yerleştirmeye çalışacağız. En küçük kökle başlıyorum yine. Eksi üç, eksi bir, bir ve iki. Çift kat köküm var mıydı? Eksi birim çift kat köktü. Hemen oraya bir çizgi daha çektim. Sonra dahillik var mı? Dahilliğim de var. O zaman ne yapıyorum? İçlerini de dolduruyorum. Sonra işaret kontrolü yapacağız. Fx'in işareti ne? Fx en son aşağıya doğru gidiyorsa eksi, yukarıya doğru giderse de artı kabul edilir. En son aşağıya doğru gittiği için bizim fx'imizin işareti ne? Eksi. E, x karenin işareti ne? Artı. Artı ile eksiyi çarparsam eksi yapar. Demek ki eksiyle başlayacakmışım. Eksiyle başladım. Kök geldi değiştirdim artı. Kök geldi değiştirdim eksi. Çift kat kök geldi değiştirmeden devam ediyorum eksi. Sonra kök geldi değiştirdim artı. Benden neyi istiyor? Büyük olan yerleri istiyor. Benden büyük olan yerler istiyor. Yazalım şimdi çözüm kümemizi. Eksi sonsuzdan eksi üçe, eksi üç dahil mi? Dahil. Sonsuz her zaman açık aralıktı zaten. Birleşim bir ve iki. bir de dahil, iki de dahil değil mi? Ama burada unutmamam gereken bir şey var bak. Burada eksi bire çift kat kök dedim ve dahil dedim. Tamam, aralıkta değil ama eksi birin kendisi de burayı sıfırdan büyük yapar mı? Yapar. O yüzden birleşim eksi birin kendisi de yazmak zorundayım. Bir başka sorumuz yine.
Ee, bana bir grafik vermiş. Bu sefer dikkat et. X eksenini kaç noktada kesiyor? Bir burada kesmiş, bir burada kesmiş, bir burada kesmiş. Yani fx'in kökleri aslında x eşittir eksi iki, x eşittir sıfır. Burayı unutma. X eşittir bir de kaç? bir. Tamam, fx'in köklerini bulduk. Bir de buradan kök gelecek. Bu iki kare farkı x artı iki, x eksi iki olur. Bunları da sıfıra eşitlersem x eşittir eksi iki, x eşittir artı iki gelir. Şimdi burada dikkat et. Bir eksi iki burada buldum. Bir eksi iki burada buldun. İki tane eksi iki bulduysan o nasıl köktür? Çift kat köktür. Peki ne yapacağız şimdi? Tabloda yerleştireceğiz. Küçükten büyüğe doğru yerleştiriyoruz. En küçük kökümüz kaç? Eksi iki. Sonra sıfır, sonra bir, sonra iki. Peki. Çift kat köküm var mıydı? Eksi iki çift kat köktü. Kök olduğunu hemen gösterelim. Şimdi burada dahillik var. Dahil edeceğim ama bir şey unutmayalım. Paydayı sıfır yapan değer dahil edilmiyordu. Yani iki ve eksi ikiyi dahil etmeyeceğim. Sadece sıfırı ve biri dahil edeceğim. Buraya dikkat edin. Sonra geldim fx'in işaretini kontrol etmeye. Yukarıya doğru gidiyorsa artı. E, x kare de artı. Artıyı artıya böldüm. Artı. Demek ki artıyla başlayacakmışım. Artıyla başladım. Kök geldi değiştirdim eksi. Kök geldi değiştirdim. Kök geldi değiştirdim. Kök geldi değiştiriyor muyum? Değiştirmiyorum. Neden? Burası çift kat kök. Eksi diye devam ettim. Benden nereye istiyor peki? Benden küçük olan yerleri istiyor. Küçük olan yerleri aldım. Yani eksi olan yerleri aldım. Peki yazalım. Eksi sonsuz, eksi iki, eksi iki, sıfır ve bir, iki. Neden böyle yazdım? Yani neden eksi sonsuzdan sıfıra kadar yazmadım? Çünkü ikinin kendisi dahil değil, değil mi? ikinin kendisi dahil olmadığı için bu şekilde yazdım. Eksi sonsuzdan iki, eksi ikiye kadar, eksi ikiden sıfıra kadar, eksi iki yine dahil olmadığı için açık aralık, sıfır dahil olduğu için kapalı aralık, sonra birden ikiye bir dahil olduğu için kapalı aralık, iki dahil olmadığı için yine açık aralık şeklinde yazdım. Ha, şunu da yapabilirdiniz. Eksi sonsuzdan sıfıra kadar tamamını yazıp oradan eksi ikiyi de çıkartabilirdiniz. Benim kolayıma bu şekilde geldiği için böyle gösterdim. Bir notumuz var. Ee, fx denkleminin daima pozitif veya daima negatif olmasını sorar bazen bize. Daima pozitifse eğer buradaki a sayısı sıfırdan büyüktür ve delta sıfırdan küçüktür. A sayısı sıfırdan büyük olacak, delta sıfırdan küçük olacak. Daima negatifte de a sayısı sıfırdan küçük olacak, delta yine sıfırdan küçük olacak. Bak her iki durumda da neymiş? Delta sıfırdan küçükmüş. Peki nasıl oluyor? Hemen grafikleri bir hatırlayalım.
Ne demiştik? Delta'nın sıfırdan küçük olduğu zaman da x eksenini hiç kesmiyor değil mi? Havada kalıyordu bu şekilde. A sıfırdan büyükse kollar yukarıya doğru bir grafik olur. A sıfırdan küçükse de kollar aşağıya doğru bir grafik olur. E, bu grafik hiçbir zaman alt tarafa inmediği için daima nedir? Pozitiftir. Aynı şekilde bu grafik hiçbir zaman yukarıya çıkmadığı için nedir? Daima negatiftir. Sorusuna bakalım. Ee, güzel bir soru bu. Böyle bir denklem vermiş. Büyük sıfır. Her x eleman reel sayı için eşitsizliğinin sağlandığına göre k değerlerinin toplamı nedir? Diyor ki bu ifade daima nedir diyor? Sıfırdan büyüktür diyor. E daima sıfırdan büyükse, daima sıfırdan büyükse delta ne olacaktı? Sıfırdan küçük olacaktı. A da sıfırdan büyük olacaktı. E, A sayısı zaten sıfırdan büyük. Ne yapmam lazım demek ki? Delta'yı kontrol etmem lazım. Delta neydi? Hemen bir hatırlayalım. B kare eksi dört A C. Ben bu ifadenin sıfırdan küçük olmasını istiyorum. Bakalım B kare yani k eksi dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı dört. Bu ifadenin sıfırdan küçük olmasını istiyormuşum. Açalım bunu. K eksi dördün parantez karesini alıyorum. K'nın karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından sekiz K artı ikincinin karesinden eksi dördün karesinden on altı. Eksi dört ile artı dördü çarparsam eksi on altı da buradan geldi. Artı on altı eksi on altı birbirlerini götürdüler. K kare eksi sekiz K küçüktür sıfır çıktı. Ne yapmam lazım? K parantezini almam lazım. K parantezini aldım. Küçüktür. Peki bu ifadenin sağlanması için burayı sıfıra eşitledim, burayı sıfıra eşitledim. K eşittir sıfır, bir de K eşittir kaç çıktı? sekiz çıktı ama eşitsizlik çözüyorum. Dikkat et, denklem çözmüyorum. Yine tabloya ihtiyacım var yani. Yine tablo kurduk. K gör, e, önce küçükten büyüğe doğru sıraladım köklerimi. sıfıra sekiz diye. Kök olduğunu gösterdim. Sonra işaret bakacağım. Artı artı olduğu için artı ile başladım. Eksi artı. Benden ne istiyordu? Küçük olan yerleri istiyordu. Küçük olan yerler de burası. Demek ki sıfır ve sekiz aralığında bu ifade daima nedir? Pozitiftir. Ama benden bunu istemiyor. K değerlerinin toplamını istiyor. Bu aralıkta kaç tane K değeri var? Onu bulacağız bir de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sıfır ve sekiz dahil mi? sıfır da sekiz de dahil değil. Bunların toplamını istediğine göre ne yapalım? Bir de bunları toplayalım. Kaç gelir buradan? on, yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz geldi.